Galatasaray'da Falcao şoku on milyon euroya evet dedi. Koronavirüs nedeniyle ligler ertelenirken transfer konusunda ise hareketli gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Süper Lig ekiplerinden Galatasaray'da Radamel Falcao şoku yaşanıyor. Koronavirüsü nedeniyle futbolculardan indirim talep eden sarı kırmızılı yönetimin talebini reddeden Falcao, kendisine gelen yıllık on milyon euroluk teklifi kabul etti. İşte gündem yaratan gelişmenin detayları. Önümüzdeki transfer sezonunun çalışmalarına başlayan Galatasaray'da yıldız futbolcu Radamel Falcao ile ilgili yeni gelişmeler yaşanıyor. Golcü futbolcunun geleceğiyle ilgili flash bir iddia ortaya atıldı. Koronavirüsü salgını futbol dünyasında da taşları yerinden oynatmaya başladı. Liglerin askıya alınmasıyla ekonomik olarak çıkmaza giren kulüpler çözüm yolları aramaya başladı. Krizi atlatmak için gündeme gelen ilk çare ise futbolcuların maaşlarında indirime gitmek. Juventus ve Barcelona'nın bu yola başvurmasının ardından Süper Lig ekipleri de oyuncularla görüşmeye başladı. Galatasaray'ın da başta yıldız isimler olmak üzere takımdaki futbolculardan indirim talep ettiği ifade ediliyor. Katar basınında sarı kırmızılı ekip için çarpıcı bir iddia dile getirildi. Bu habere göre Falcao kulüpten gelen indirim istediğini reddetti ve Al Sadd'la anlaştı. Barcelona'nın efsane isimlerinden Xavi'nin teknik direktörlüğünü yaptığı Al Sadd'ın krizi fırsata çevirmek için harekete geçtiği ve yıllık on milyon euroluk maaş önerisiyle Kolombiyalı ismi ikna ettiği yazıldı. Suudi Arabistan'ın Al Hilal kulübünün de Falcao'ya teklif yaptığı ancak deneyimli yıldızın Katar'ı tercih ettiği aktarıldı. Öte yandan Kolombiya futbolcunun efsanevi isimlerinden Faustino Asprilla'nın Falcao'nun Al Sadd ile anlaştığı haberlerine Katar futbol oynamak için iyi seçenektir şeklinde konuştuğu öğrenildi. Ünlü yorumcu Rıdvan Dilmen futbol dünyasında yaşanan son gelişmeleri değerlendirdi ve çok konuşulacak önemli açıklamalarda bulundu. Dilmen, T F F'nin bugün liglerin geleceği ile ilgili yaptığı duyuruya değinerek öncelikle T F F'nin aldığı bir karar değil bu. Sonuçta iki gün önce U E F A'nın elli beş ülke ile yaptığı toplantıdan çıkan karar bu. U E F A'nın bugün aldığı karar altı dolu olmayan öylesine bir karar. Sadece gaz almak için alınan bir karar ifadelerini kullandı. Biz kulağı hep tersten tutuyoruz. Örneğin Mayıs ayında birçok sporcunun kontratı bitiyor. Haziran'da futbol başlayacak diyorsunuz ama önce bu sorunlar çözülecek. Sonra dünyadaki sağlık tahakkuk edilecek ve ona göre karar verilecek. Bu sadece dünya futbolunun gazını almış olmak için yapılmış bir açıklama. Mayıs'ta kontratı bitecek olan en az yüzde otuzluk bir kısım var. Sözleşmesi biten oyuncu kontrat yapmadan Temmuz'da oynar mı? Önce teşhisi bulacaksınız, sonra çözümü bulacaksınız. Tarih belirtmeyeceksiniz. Önce U E F A'nın sistemi oturtması lazım dedi.
Fenerbahçeli Vedat Muriç için flash transfer iddiası Cristiano Ronaldo. Fenerbahçe'de sürpriz bir transfer gelişmesi yaşandı. Sezon başında Süper Lig ekiplerinden Çaykur Rizespor'dan üç buçuk milyon euroya alınan Kosovalı golcü Vedat Muriç, Sarı lacivertli takımda gösterdiği performansla nokta atışı transfer olduğunu belli etmişti. Özellikle Süper Lig'in ilk devresinde oynadığı oyun ve sergilediği performansla Avrupa'nın devlerini peşine takan yirmi beş yaşındaki golcü için flash bir transfer iddiası ortaya atıldı. Habere göre yıldız golcüyü transfer etmek için yedi kulüp sıraya girdi. İşte Muriç'i isteyen takımlar ve transfer detayları. Fenerbahçe'de sürpriz transfer gelişmesi. Sarı lacivertliler sezonun ikinci yarısından itibaren yaşanan kötü gidişat ile şampiyonluk potasından hızla uzaklaşırken gelecek sezonun kadro planlamasına yoğunlaştı bile. iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonuna yeni teknik direktörü, teknik kadrosu ve yeni oyuncularıyla girmeye hazırlanan Fenerbahçe, rotasını şampiyonluk olarak belirleyecek ve son kurşununu atacak. Yaşanan bu gelişmeler bir kenara, önceliğini yaz transfer sezonunda kaynak yaratmaya ayıran Sarı Kanarya, elindeki değerli oyunculardan vazgeçecek. Bu yöntemle hem mali krizden uzaklaşmak hem de F F P kıskacında rahatlama yaşamak isteyen Sarı lacivertlilere müjdeli haber geliyor. Sezon başında Çaykur Rizespor'dan Fenerbahçe saflarına katılan Vedat Muriç, attığı gollerle kısa sürede taraftarın sevgilisi haline gelirken takımını da sırtlayarak üç puanı Fenerbahçe'nin hanesine yazdırıyordu. Adı sıkça dünya devleriyle anılan Vedat Muriç için yapılan haberde bu kez en ciddi olan kulüpler listelendi ve sürpriz ekipler de bu listede yer aldı. Haberin detaylarına yer verilen bilgilerde Kosovalı golcü için sıraya giren takımlar listelenirken aynı zamanda Fenerbahçe'nin oyuncusu için istediği net miktarda oyunculara aktarıldı. İşte Fenerbahçeli Vedat Muriç'e talip olan o takımlar ve Sarı lacivertlerin istediği rakam. Manchester United, Lazio, Juventus, Tottenham, Napoli ve Frankfurt. Öte yandan Fenerbahçe yaz transfer sezonunda Vedat Muriç'i yedi milyon eurodan aşağıya satmayı düşünmüyor. Vedat Muriç bu sezon Fenerbahçe formasıyla çıktığı yirmi dokuz karşılaşmada on beş gol altı asistle oynadı. Galatasaray'dan sürpriz transfer, Fatih Terim yirmilik yıldız istedi. Sezonun ilk yarısında yarıştığı tüm kulvarlarda istediği sonuçları alamamasının ardından ikinci yarıda bambaşka bir performans sergileyen ve aldığı üst üste galibiyetlerle şampiyonluk yarışına dahil olan Galatasaray'da yaz transfer dönemi için çalışmalar hız kazandı. Koronavirüsü salgını nedeniyle lige verilen arayı fırsat olarak değerlendirmek isteyen Sarı Kırmızılılar, teknik direktör Fatih Terim'in istediği yirmilik yıldız için harekete geçti. Son dakika Galatasaray transfer haberleri.
Dünyayı etkisi altına alan malum salgın nedeniyle ara verilen ligde bitime sekiz maç kala şampiyonluk iddiasını sürdüren Galatasaray, gelecek sezonun kadro planlamasına şimdiden başladı. Teknik heyetin raporu doğrultusunda hareket edecek olan Sarı Kırmızılılar, takımdaki otuz yaş üstü bazı oyuncuları gönderip yerlerine genç yıldızları kazandırarak kadrosunu güçlendirmeyi hedefliyor. Kış transfer döneminde de bu stratejiyle hareket eden ve Onyekuru, Saracchi, Sekidika gibi isimleri kadrosuna katan Cimbom, gelecek sezon içinde aynı stratejiyi uygulayacak. Bu amaçla hem genç oyuncuları takıma kazandırmak hem de yerli rotasyonu genişletmek isteyen Galatasaray'da sürpriz bir isim gündeme geldi. Yönetim, teknik direktör Fatih Terim'in isteği doğrultusunda birinci Lig ekiplerinden Balıkesirspor'da oynayan yirmi yaşındaki Anıl Başaran'ın transferi için harekete geçti. Kontratı sezon sonu bitecek genç forvetin salgın hastalık öncesi Galatasaray yönetimiyle görüştüğü ve anlaşma sağladığı öğrenildi. yirmi yedi Mart iki bin tarihinde Balıkesir'de dünyaya gelen Anıl Başaran, Fenerbahçe ve Balıkesirspor altyapılarında forma giymesinin ardından iki bin on yedi yılında Balıkesirspor formasıyla profesyonel futbol yaşantısına adım attı. Bu sezon düzenli olarak forma şansı bulan ve yirmi yedi maçta bin dokuz yüz kırk yedi dakika görev alan golcü oyuncu yedi gol ve bir asistlik performansıyla dikkat çekti. Türkiye U yirmi milli takımının da da formasını giyen yirmi yaşındaki oyuncu milli formayla çıktığı bir maçta gol ve asist katkısı üretemedi. Güncel piyasa değeri beş yüz bin euro olan genç futbolcu forvetin yanı sıra iki kanatta da oynayabiliyor. Anıl Başaran'ın Balıkesir ekibiyle olan sözleşmesi sezon sonuna kadar erecek. Alex de Souza'dan Flash Galatasaray sözleri. iki bin dört iki bin on iki yılları arasında Fenerbahçe forması giyen ve sarı lacivertli forma altında gösterdiği performans adına efsaneler arasına yazdıran Alex de Souza, iki bin altı iki bin sekiz yılları arasında Fenerbahçe'yi çalıştıran Zico'nun YouTube kanalına konuk oldu. Fenerbahçe'nin ezeli rakibi Galatasaray ile oynadığı derbiler hakkında konuşan Brezilyalı eski yıldız, bilmeyenlere Fenerbahçe Galatasaray derbisini anlatmak da çok zor. Gördüğüm tartışmasız bir numaralı derbi. Fenerbahçe Galatasaray maçları gerçekten inanılmaz. Derbiden bir hafta önce iki takım da başka rakiplerle oynuyor. Ama kimse o maçları konuşmuyor dedi. Koronavirüsü salgını sebebiyle tüm spor faaliyetleri dururken kulüpler ve sporcular boş durmuyor. Brezilyalı efsane Zico da Kanal Zico on adlı YouTube kanalında sevenleriyle buluşmaya devam ediyor. Birçok futbolcuyu, teknik direktörü ve spor insanını kanalında ağırlayan Zico'nun son konuğu Türkiye'nin yakından tanıdığı ve Fenerbahçe formasıyla taraftarın gönlünde taht kuran Alex de Souza oldu. Zico, Alex'e kısa sorular sorarken çarpıcı yanıtlar aldı. Hangi stat daha iyi? Estadio Couto Pereira mı? Palestra Italia mı? Mineiro mu? Sorusuna Alex, hiçbiri, Şükrü Saraçoğlu yanıtını verdi.
Bana göre dünyanın en büyük çekişmesi Fenerbahçe Galatasaray diyen Zico'ya Alex'in cevabı ise şu şekilde oldu. Bilmeyene Fenerbahçe Galatasaray'ı anlatabilmek çok zor. Gördüklerim arasında tartışmasız bir numara. Fenerbahçe Galatasaray gerçekten inanılmaz. Ben bir maçın on beş gün boyunca oynandığını ilk defa gördüm. O maçtan bir hafta önce iki takım da başka takımlarla oynuyor ama kimse o maçları konuşmuyor, düşünmüyor. Ve Zico oyuncularına bu maçtan önce başka bir maç olduğunu anlatmak zorunda. Tansiyonu yüksek birçok derbi oynadığını belirten Alex, Palmeiras Corinthians derbisi dahil çok büyük ma- maçlar oynadım. Hiçbir Cori- Corinthians taraftarı bana bir şey atmadı. Galatasaray'a karşı oynadığımızda bize atılan en ufak şey koltuklardı. Açık çakı bile atılmıştı. Takımları sahasında on maç seyircisi oynayacak olsa bile umurlarında değildi ifadelerini kullanan olan iki oyuncu için gelecek raporlar ışığında teklifte bulunması bekleniyor. Öncelikli hedefin ise Emre Kılınç olduğu ifade ediliyor.